Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead'e devam ediyoruz. Normalde ben bu videoyu çekecektim. Hatta çekiyordum. Şu boss'u aldım kolayca, yeniden yapmaya gerek yok zaten biliyorsunuz. Sonra şu kuş boss'unu yapıyordum. Ama sorunlardan dolayı bazı videoyu çekemedim. Ve bu yüzden yeniden çekiyorum. En son yeni mini bombalar aldım. Öyle kuşumuz yumurtalarını atıyor. Çocuklarını atıyorsun ya. Kendine gel ya. Boss'umuz sıradaki formu diyorum ben ama yani boss'un 3 tane formu var normalde. Ama benim için 4 tane. Ve boss'un son aşamasına geldik şimdi. Aşağıdan gelecek. Kardeşim öldün artık, öldün, kendine gel. Hayır. Öldü. Boss'u kolayca geçtik yani 1 dakika 22 saniyede. Daha kısa olurdu ama yani uğraşmaya gerek var mı? Yok. Şimdi öbür mozola açıldı. Şimdi yapmayacağım şu mozolayı. Şimdi şu boss'a geçelim. Bu boss'u yani zorluyordu çünkü uçak boss'ları beni zorluyor. Uçak boss'ları beni yani zorladığı için yapamıyorum. Hı, kedi attı, tamam. Gül gül sen ancak gül boss kardeş. Cin kardeş, cin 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 cin.
Hop hop. Şimdi boss'un sıradaki aşamasındayız. Tamamdır, boss'un sıradaki aşamasına geçiyoruz. Böyle hemen süperimizi kullanalım. Tamam, sorun yok. Aldık. Bu boss'u da 1 dakika 32 saniye. Kolaydı yine. Tekte aldım bunları, bu ikisini de. Güzel. Şimdi sıradaki boss'umuz tren boss'u. Gerçi tren de denilmez tamam mı? Yani işte tren boss. Karnavala geldik. Tamamdır, boss'umuz ikinci aşamasına geldi. Ve boss direkt bir sonraki aşamaya geçti. Erkenden öldüğü için. Ve bu da öldü. Şimdi son aşama. Ve öldü. Aşırı kolay geldi bu boss'ta çünkü zaten kolay benim için. Ama aslında en zorlarından biri. 57 saniye, bir dakikada yapamam. Bir dakika bile olmamış, çok güzel. A eksi.
Ben şurada gizli altın alayım bakın arkadaşlar. Şu sarı çatılı binanın hemen şurada. Yani etrafında gezin, arkasına geçemiyorsunuz zaten. Şu ön kısmında gezinin. Şimdi ejderha var. Senden altın alamıyoruz neyse. Şurada gizli yolda geçelim. Bütün haritayı gezdiğinizde altın veriyor bu da. Bunu konuştuğunuzda. Şimdi şu mozulayı yapalım. Hop, dönen geldi. Ve bitti. Victory. Tamamdır. İkinci süperi de açtık. Ölümsüzlük belli bir süreye kadar. Şimdi sıra ejderhada. Şu dükkandan bir tane görünmez olup ileri atılmayı alayım mı yoksa can alayım, can. Silah yok be. Şarj almaya gerek yok. Güzel silah da şu anda almaya gerek yok. Charm'dan hemen şurada kalbi takalım. Şuradan hemen ejderhanın yanına gidelim. Şöyle, umarım bu ejderhayı da bu videoda kesebiliriz. Kesemezsek de bir sonraki videoda artık keseriz yani. Değil mi?
Tamamdır. Şimdi son aşamasındayız. Tamamdır. Şimdi burada bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt ölüyoruz. Bir sözümü bitireydim ejderha. Dur ya, orada canım gitmesin ya. Bulutlardayız artık yani. Heh. Meteor atıyor ya, meteor. Hayır. Hayır. Abi ben böyle şansa ya. Abi ya, orada süperi tuttursaydım ya. Süperi bildiğin atış topuna attım. Hadi artık tamam.
Abi. Yine yarısına gelmişim be. Çok zor. Hadi be, öldüm be, şükür. Şükür öldü be. 1 dakika 20 saniyede. Tamam, B artı ya da B. B artı verseydin daha iyiydi be. Time. Ah, bundan da altınımızı aldık. Üçüncü dünyaya geçebiliriz artık. Hani. Artık üçüncü dünyadayız. Hadi bakalım. Çok zorlu bir macera bizi bekliyor yine. Şu anda iki tane boss açık değil mi? Evet, iki tane boss açık. Kaptan Kabasakal'la Arı. Lider Arı. Şurada gizli altın varmış gibi duruyor ama hiçbir şekilde yok yani. Burayı da artık sonraki bölümde bitirmeyiz büyük ihtimal, bitiremeyiz. Belki de bitiririz ama yani. Neyse. O zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.